Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga'nın kızı. Bugün Toca Boca'da oyuncak olabilecek şeylere bakacağız. Çünkü elli üç abone oldum. Hatta evet elli üç. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce gelin bir ücretsiz hediyemizi alak. Burada işte bebek çantası, bilmem neyi var. Çiçek var. Ama beleş çikolata var. Defter var. Şeyler var işte, burada böyle bir şeyler var. Bakayım ilk ücretsiz hediyemiz neymiş. Burada ben burada kurumpeti. Bu ne? Kaykay çıktı. Kaykay. Kafasında topuyla bunu süreceğim. Kafamda topuyla hem de. Fış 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 fış. Oy, yere düştü. İlk oyuncak olabilecek şey burada. Bakın. Bu var. Bunlar. Burada bir tane daha bebiş de var. Sonra ne var? Başka da bir şey yok galiba. Bu da bebeği yere attık, çaktırmayın. Burada işte içecekler falan var. Şimdi diğer şeye geçelim. Hey, Face! Artık kediciğimiz de bizimle oyun oynuyor. Burada kendisi. Buraya gidiyoruz şimdi. Aa Feyza ne yapıyor? Aa ah. Ekranı cırmalıyor. Burada bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Ee, başka da bir şey yok. Evet. Ha bir de bu var. Şimdi başka yere. Bu arada biraz enerjim düşük. Çünkü biraz hastayım. Kedi işte da. Ee, şimdi bu markete gidiyoruz. Burada zaten bir sürü oyuncak falan var. Burada da var. Burada oyunlar falan var. İşte. Burada bir tane oyuncak araba var. Burada hayvan sahibi olmak isteyenler için kedi köpekler var. Kedi köpek mamaları var. Hemen devam ediyoruz. Herkesin mutlaka bildiği Bob City'ye girdik. Ee, burada şeyler var. Aa, bizim kulübetler kalmış. Çantalar var.
Çantalar var bir tek. Buradan da iki tane çanta alabiliriz işte. Şimdi herhangi bir eve gidiyoruz. Bu ücretsiz de olabilir, pahalı da. Pahalı. Pahalıyla paralıyı birleştirdim, çaktırmayın. Rastgele bir ev. Evet, ben burada lanetli ev yapıyorum bir aralar. Şimdi burada buraya girip en alt kısma gidince burada bunlar ücretsiz. Ee, bunu görebilirsiniz. Sonra bunu, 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 bunu görebilirsiniz. Bu kitapları ve bu oyuncağı, bu basketbol topunu ve bu arabayı görebilirsiniz. Ee, başka bu mumu görebilirsiniz. Bitkilerden laleleri ve bunu, bu laleyi, bu saksılı çiçeği, bunu, bunu görebilirsiniz. Bir de bunu. Ee, bu, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok fazla oyuncak olabilecek bir şey olmadığı için çok uzun olmadı. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Muah!